Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli arkadaşlar, yeni bir konuya geçiyoruz. Konumuz hu zamiri. Hu zamiri nedir? Hızlıca teorik bilgiyle e, başlayalım. Hu zamiri Allahu Teala'yı ifade eden, yani e, kelimelerin sonunda gördüğünüz hu e, var ya, o Allahu Teala'yı temsil eden e, zamirdir. Bu zamirin kendine has bir okunuşu var. E, şöyle başlık üzerinden gidecek olursak, kendinden önceki harf harekeli ise uzatılarak, cezimli ve hareketsiz ise uzatılmadan okunur diyor. Yani hu zamirinin bir önceki harfi ne olursa olsun harekesi varsa hu zamirini uzatarak bir elif miktarı çekerek okuyoruz harekesine göre. Ee, eğer bir önceki harf e, bu uzatma harfi olabilir veya herhangi bir cezimli harf olabilir, hiç fark etmez. Böyle bir harf gördüğümüzde e, uzatmadan okuyoruz diyelim. Hemen pratiğimize geçelim, dersimizi bitirelim. Lehu, bihi, havlehu, kulluhu, fihi, fe'aluhu, minhu, maluhu, mislihi, indehu, kalbuhu, benihi, allemnahu, anhu, rabbuhu, mithaqihi, hayrihi, emruhu, salebuhu, hedeynahu, ileyhi, vahdehu, rusulihi, şerrihi, thülüthühü, kateluhu, ateynâhu, aleyhi. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar, hu zamiri tekrar edelim. Teorisini tekrar e, bildirmiş olalım. Eğer kendinden önceki harf zaten kelimenin sonunda görüyorsunuz. Hiç ortalarda, başlarda yok.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle buyurdu.
Sonunda E, kelimenin sonunda yer alıyor. Kelimenin sonunda ma kabli yani bir önceki harf hareketsiz olan ya met harfi olur ya da başka bir harf de olabilir. Ee, eğer hareketsizse veya cezimliyse hu zamirini uzattırmadan okuyoruz. Bu konuyu da bu şekilde tamamlamış olduk. Bir sonraki derste görüşünceye dek Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.